Merhaba arkadaşlar, Marifetli Hanım 61 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıralı çok basit bir model göstereceğim. Bir günde yapabileceğiniz ve isterseniz takıp isterseniz de satabileceğiniz harika bir model arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Yapımına geçmeden önce modelimin, eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. İğneoyası 61 yazarak kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Dilerseniz şimdi modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, ben kamera arkasında şu şekilde zürafamı geçtim. Şimdi modelimize hemen başlayalım. İpimi zürafamın içine tutturarak başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bir tane boş zürafa yapıyorum. Hemen yanına bir tane daha zürafa yapıyorum. Şöyle biraz yüksek bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü bu zürafanın içinden tekrar geri döneceğiz. Evet. Şu şekilde zürafamızın içinden geri döndük arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane küçük bir pırpır yapacağım. Bu boyutta arkadaşlar bir tane pırpır yaptım. Ve bu pırpırın içinden tekrar geriye dönüyorum. Bakın ipim pırpırın üst kısmında şu anda ve buradan yine yaptığım pırpırın içinden batarak uç kısmına biraz küçük bir daha pırpır yapıyorum. Bakın bu şekilde. Ve yine aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar. Şöyle biraz uzunca bırakarak bu şekilde bir yuva yaptım. Ve bu yaptığım yerden yine yukarıya çıkıyorum. Bu şekilde ipim yine yukarıda arkadaşlar. Bu yaptığım yerin içinden tekrar iğnemi batırıp üst kısımda yaptığım uzunlukta yine bir tane daha pırpır yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi yine arkadaşlar aşağıya iniyoruz. Yine bir tık şöyle uzun bırakıyorum ipimi. Tekrar aynı yerin içinden yukarıya çıkıyorum. Ve yine uç kısmı aynı bu uzunlukta bir tane daha pırpır yapıyorum.
Evet, 3 basamaklı yaptık arkadaşlar. Şimdi bir tane daha aynı işlemi yapacağız. Yine aşağıya iniyorum bol bırakarak. Şuradaki ipim uzun olacak ve yine yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Ve yine son olarak uç kısmı pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde duracak arkadaşlar ve yine aşağıya iniyorum. Yine burayı biraz uzun bırakıyorum. Bu indiğim yere arkadaşlar hemen bir tane pırpır yapacağız. Şöyle biraz uzun olacak. Şöyle göstereceğim. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceğim şimdi. Hemen yan taraftaki zürafaya iniyorum. Ve 5 tane zürafa ilerleteceğim arkadaşlar. Dördüncüyü yaptık. Ve beşinciyi de yaptık arkadaşlar. Şimdi altıncı zürafaya şöyle biraz uzun bırakacağım ipini. Tekrar geriye dönüyoruz. Yine arkadaşlar aynı işlemi yapacağız. Modele başlamadan önce ipinizi gerdirirseniz kalıp gibi durur. Modeliniz ütülü gibi durur arkadaşlar. Bu da bir püf noktası iğne oyası yapımında. Hemen ucundan tekrar bir tane daha pırpır yaptım. Yine aşağıya iniyorum. Biraz uzun bırakıyorum burayı. Basamak basamak durması için. Tekrar yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Uç kısmına yine küçük bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde elimizi de yaparken düzeltirsek daha düzgün durur. Hemen aşağıya iniyorum yine. Aynı yerin içinden yukarıya tutturuyorum arkadaşlar ipimi. Yine uç kısmım bir tane pırpır yapıyorum. Bu işlemi 4 kez tekrarlıyoruz arkadaşlar. 4 kat olacak. Şu kenardaki pırpırlar 4 tane olacak. Ve yine yukarıya çıkıyorum.
Son olarak dördüncü pırpırımı da uç kısma yapıyoruz arkadaşlar. Ve tekrar aşağı iniyorum. Evet, hemen aynı yerin içine yine aynı uzunlukta bir tane pırpır yapıyoruz. Ve yine devam ediyoruz arkadaşlar. 5 tane zürafa ilerletiyorum boş olarak. Evet, 5. zürafamızı da yaptık. Ve yine 6. zürafayı yapıp arkadaşlar bu zürafanın içinden geriye dönüyoruz. Ve yine aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Ben birkaç tane daha ilerletip modelimin diğer aşaması için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, ben modelimi bu şekilde ilerlettim. Bakın ipi gerdirerek yaptığım zaman ütülü gibi duruyor. Bu şekilde. Şimdi hemen modelimin diğer aşamasına geçiyorum. Şu yan taraflarda birer tane pırpırlar bırakmıştık arkadaşlar. Sarı renkteki ipimle devam ediyorum. Buraya ipimi tutturuyorum. Hemen şöyle sıkıyoruz arkadaşlar ve bu pırpırın içine de 3 tane pırpır yapacağız. Şöyle arkadaşlar. İkinci pırpırımızı da yaptık. Son pırpırımızı da yapalım. Evet, 3 tane pırpırımızı yaptık. Devam edelim. Hemen bir yan tarafa yine aynı şekilde 3 tane pırpır yapacağız. Ve şimdi son pırpırımızı yapacağız arkadaşlar. Evet, üçüncü pırpırı da tamamladık.
Bu şekilde gayet basit bir model. Şimdi diğer rengimizle devam edeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar ipimizi gerdiriyoruz. Daha sonra iğneye takıyoruz. Şimdi şu en uç kısımda, yani şurada bıraktığım yere diğer renk ipimi tutturuyorum hemen. Evet, şimdi bu kısmı arkadaşlar yine aynı şekilde 3 tane pırpır yapacağız. Evet, üçüncü pırpırımızı yaptık. Hemen yan tarafa yine bir tane daha yapalım. Evet. 3 tane pırpırımızı da buraya yapalım arkadaşlar. Evet, ikinci ile devam ediyoruz. Hemen ikinci pırpırımı da şöyle yapıyorum arkadaşlar ve son pırpırımızı da yapalım. Evet arkadaşlar, bir uç kısmına bir de şuraya bıraktığımız pırpırın ucuna bu şekilde renkli pırpırlar yaptık. Bunu istediğiniz renklerde siz uydurabilirsiniz. Ben şimdi diğerlerini de tamamlayıp modelimin son haliyle tekrar geleceğim arkadaşlar. Evet, modelimizi tamamladık arkadaşlar. Gayet basit ve bir o kadar da güzel bir model oldu. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.